Kekle baklavanın muhteşem birleşimini bu güzel tarifi muhakkak denemelisiniz. Evet arkadaşlar, şu sesi bir dinler misiniz? Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kekli baklava tarifini paylaşacağım arkadaşlar. Evet, 3 adet yumurtamızı, 1 çay bardağı şekerimizi kabımıza döktükten sonra mikser yardımıyla bir güzel çırpalım. Yumurta ve şeker karışımının üzerine 4 yemek kaşığı irmiğimizi döktükten sonra 1 çay bardağı cevizimizi ekliyoruz. Üzerine 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyamızı da ekliyoruz. 1,5 su bardağı unumuzu da ekledikten sonra mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kek karışımım hazır. Çok da güzel oldu. Hazır baklavalık yufkamızı masamızın üzerine alıyoruz ve borcamımıza göre kesiyoruz. Yufkalarımızı tepsimize ikişer ikişer alıyoruz. Üzerlerine yağ serpiştiriyoruz. Evet, hazırlamış olduğum yufkalarımı 12. katını da bıraktıktan sonra üzerine kek karışımını döküyoruz. Kek harcımızı yufkalarımızın üzerine döktükten sonra iyice ıspatula yardımıyla düzeltiyoruz. 12 kat olacak şekilde dizmeye devam ediyorum. Üzerlerine yağ sürüyorum. Kalan yufka parçalarını da bu şekil ara katına yerleştiriyorum. En azından araya gitmemiş oluyor. Toplamda 30 kat olan baklavamın üzerine yağını da sürdükten sonra kesme işlemine geçeceğim. Evet, baklavamız hazır. Yapımı bir o kadar kolay, kesimi bir o kadar zor olan baklavamızın üzerini de yağladıktan sonra fırınımıza gönderiyoruz.
Evet arkadaşlar, 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı suyumuzla kaynatmış olduğumuz şerbetimiz çok da güzel kıvam aldı. Şerbetimiz soğuk. Baklavamızın da ilk sıcaklığı geçtikten sonra üzerine dökeceğiz. Kekli baklavamın ilk sıcaklığı geçtikten sonra üzerine şerbetimi alıyorum. Çok da güzel kabardı bu arada. Şerbetimi verdiğim baklavam bir güzel dinlendikten sonra servis yapabilirim. Kekli baklavam hazır. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.